Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Sıcak bir Adana akşamından herkese merhaba sevgili seyirciler. Tam Adana T V'desiniz. Ben Arda Özünaldım. Hain darbe girişiminin yedinci yıl dönümünde Adana'da on beş Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü nöbeti düzenlendi. on beş Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü etkinlikleri kapsamında akşam saatlerinde Uğur Mumcu Meydanı'nda demokrasi nöbeti tutulmaya başlandı. Milli İradeye Saygı Platformu'nun katkılarıyla düzenlenen etkinlikte meydan içerisine yerleştirilen dev sahnede on beş Temmuz'un yıl dönümü nedeniyle kısa film gösterimi yapıldı. Adana Valisi Süleyman Elban, bu millet inançlı insanları sever ve onlara destek olur. Ancak inancıyla, ülkesiyle, bayrağıyla, vatanıyla ve devletiyle ilgili bir sıkıntı olduğunda da bu milletin gözünü kırpmadan canını feda edeceğini, bu konuda hainlik eden ve saldırıda bulunan herkesi karşısında göğsünü siper edeceğini bir türlü hesap edemediler, dedi. Milli İradeye Saygı Platformu Başkan Yardımcısı Mustafa Karslıoğlu, bugün Adana birlik ve beraberliğini gösteriyor. iki bin on altı yılında hain darbe girişiminden sonra bu meydanda yedinci senede de Adanalı siyaset ayrımı yapmaksızın tüm siyasi partilerimiz, belediyelerimiz ve S T K'lar buradalar. Cenab-ı Allah hiçbir millete böyle bir olay yaşatmasın, dedi. Adana'nın Yüreğir ilçesi Kaymakamı Mustafa Kılıç hakkında dolandırıcılık suçlamasıyla soruşturma açıldı. Bakanlık olayı soruşturmak için müfettiş görevlendirdi. Kaymakam Kılıç müfettiş raporları doğrultusunda açığa alındı. Bakanlık müfettişlerinin Kaymakam Kılıç hakkında düzenlediği rapor doğrultusunda bu isim önce açığa sonra da gözaltına alındı. Birinci iddiaya göre yardıma muhtaç ailelere yardım dağıtmak istediğini belirten Yüreğir Kaymakamlığı çeşitli firmalardan teklif aldı. Teklif veren firmalardan bazılarıyla görüşüp yardım malzemelerini sizden almaya karar verdik. Vereceğimiz I B A N'a para yatıracaksınız denildi. Ancak o I B A N kaymakama ait çıktı. Bu arada Kaymakam Kılıç'ın komşu şube tarafından gözaltına alınmasıyla sonuçlanan olayın sadece bununla sınırlı kalmadığı öğrenildi. Kaymakamın bu isimlerden ihale sözü vererek şahsi hesabına para gönderdiği iddia edildi. Kaymakam bazı firmalara ihale sözü verdiği için bu paraların hesabına aktardığı öne sürülüyor.
Yüreğir Kaymakamı hakkında öne sürülen iddialardan sonra Adana Valiliği tarafından açıklama gecikmedi. Eski Yüreğir Kaymakamı'nın bazı iş insanlarından şahsi ihtiyaç ve sıkıntıları bahanesiyle borç para aldığı ve bu paraları iade etmeyene dair şikayetler üzerine konunun idari yönden incelenmesi amacıyla İçişleri Bakanlığımızca mülkiye müfettişi görevlendirilmiştir. Görevli mülkiye müfettişi tarafından adı geçen kaymakam görevinden uzaklaştırılmış olup hemen adli tahkikat başlatılmıştır. Başlatılan tahkikat doğrultusunda Cumhuriyet Başsavcılığı talimatı ile adı geçen eski Yüreğir Kaymakamı on üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde gözaltına alınmıştır. Tahkikata konu dolandırıcılık şikayetlerinde bahsi geçen para alımlarının kişisel ilişkilerinden kaynaklanan durumlar olduğu, depremzedeler için toplanan deprem yardımları veya herhangi bir kamu kaynağıyla ilgisi bulunmadığı anlaşılmıştır ifadelerine yer verildi. Ceyhan'da at arabaları denetimsizlikten caddelerde görünmeye başlandı. Trafiği tehlikeye sokan at arabaları Çamlıyol gibi işlek caddelerde de görülüyor. Ceyhan Belediyesi'nin asli görevi olan yol temizliğini yapmadığı gerekçesiyle vatandaşlardan çok sayıda tepki geldi. Havaların ısınmasıyla Ceyhan'da da pis kokular çevreyi rahatsız etmeye başladı. Ceyhanlı vatandaşlar Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem'i göreve davet etti. Ceyhan Belediyesi'nin asli görevini yapmamasından dolayı vatandaşların tepki gösterdiği Belediye Başkanı Hülya Erdem'in vurdum duymaz tavırlarından ötürü ilçeyi köye çevirdiğini ifade eden Ceyhanlı vatandaşlar Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem'e tepki gösterdi. Ceyhanlı vatandaşlar bu sıcak havalarda çöpler nasıl toplanmaz? At arabaların etrafta gezinmesine nasıl müdahale edilmez? Ceyhan çöplükten geçilmiyor. Belediye başkanı ne iş yapar diye isyan etti. Türkiye son birkaç gündür en sıcak günlerini yaşıyor. Yaz aylarında çok sıcak olmasıyla bilinen Adana'da sıcaklık seviyesi diğer şehirlere göre daha kritik seyrediyor. Bu sebepten dolayı da vatandaşlar sık sık zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın uyarısı yapılıyor. Adana'da yapıldığı iddia edilen bir anonssa sosyal medyada gündem oldu. İzleyelim.
Sıcaklıklarından dolayı zorunlu olmadıkça lütfen dışarı çıkmayınız, güneşe ateş etmeyiniz, kanallarda çimmeyiniz.
Ceyhan Spor için yeni bir başlangıç yapıldı. Ceyhan Kaymakamı duruma el attı.
Tam Adana Gazetesi imtiyaz sahibi Ersin Sucu, Ceyhan Spor için yeni bir başlangıç yapıldığı ifadelerini kullandı. Sucu, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonundaki başarılı performansı sonucu üçüncü lige çıkan ilçemizin takımı Ceyhan Spor, maalesef bu ligde bir sezon kalabilmiş ve sezon sonunda da tekrar Bal Ligi'ne düşmüştür. Yıllardır ithal yöneticilerle Ceyhan Spor'un yönetilemeyeceğini, başarının kalıcı ve sürdürülebilir olmadığını çok açık ve net gördük diye konuştu.
Tam burada Ceyhan Spor'a kişisel menfaat beklemeden, mevki, makam, hayali kurmadan hemşerilerine karşı samimi sorumluluk hissedecek, bu işe zamanını ve enerjisini harcayacak bir Ceyhanlı lazım derken, Kaymakamımız Doktor Bayram Yılmaz'ın sevilen bir hemşerimiz de bu işi yapabilecek olan Ceyhanlı olan, geçmişte de takımına önemli destekler vermiş olan İş insanı Fahrettin Varlı ile görüştüğünü öğrendik diye konuştu. Fahrettin Varlı, Ceyhan Spor Başkanlığı'na yakışır, bu işi de yapar. Ceyhan Kaymakamımız gereken desteği vereceklerini, ilgili kurumların da desteğini alacaklarını, futbolcuların da Ceyhanlı olmalarını önemsediklerini belirtmiş. Ayrıca Ceyhan'da ilgili kurum ve kişilerin de bu duruma çok sıcak baktığını görüyoruz. Tam bu aşamada geçmişi, türlü beklenti ve hesapları bir kenara bırakıp bu uğurda yola çıkan Ceyhan Kaymakamımız Doktor Bayram Yılmaz ve iş insanı Fahrettin Varlı'yı, belediyeyi ve destek verecek iş insanlarımızı yalnız bırakmayıp her Ceyhanlı'nın da gereken desteği vermesi lazım. Onların elinde de sihirli değnek yok. Tabii ki Ceyhan sahipsiz değil. yüz altmış bin Ceyhanlı var. Biz sahip çıkalım değerlerimize, biz destek verelim yola çıkanlara, amasız lakinsiz. Yeni bir ekip, yeni bir başlangıç, yeni bir heyecan neden olmasın? Hadi hayırlısı ifadelerini kullandı.
Omuz omuza verdikleri seçimi kazanan Özsoy ve yönetiminin şimdiki hedefi Ceyhan Belediyesi'ni almak. AK Parti Ceyhan İlçe Yönetim Kurulu üyesi Bekir Sami Gümüş, İlçe Başkanı Sami Özsoy ile omuz omuza vererek sıcak havaları aldırmadan ziyaretleri aralıksız sürdürüyor. AK Parti Ceyhan İlçe Başkanı Sami Özsoy, Ceyhan'da AK Parti'yi başarıya taşıyan isim oldu. Yönetim Kurulu üyesi Bekir Sami Gümüş ve beraberinde bulunan yöneticilerle birlikte tek hedefin yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'nı bir kez daha zaferle taçlandırmak olduğu ifade ediliyor. Gaz, yağ ve akaryakıt ürünlerinde özel tüketim vergisi tutarlarının yeniden belirlemesine dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Karara göre kurşunsuz benzinin litre fiyatı üzerinden alınan Ö T V tutarı iki lira elli iki kuruştan yedi lira elli iki kuruşa, motorinin litre fiyatı üzerinden alınan vergi tutarı ise iki lira beş kuruştan yedi lira beş kuruşa yükseldi. Otogazda ise beş lira yetmiş yedi kuruş Ö T V alınacak. Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, elli dört yıl boyunca süren şoförlük hayatında hiç kaza yapmayan, hiç trafik cezası olmayan eski Tercüman Gazetesi şoförlerinden Ramazan Kulle ve sağlık sorunları yaşayan Aysel Kulle'ye geçmiş olsun ziyaretinde bulundu.
Aileye her türlü desteği vereceklerini belirten Başkan Soner Çetin, Ramazan amca ve eşi Aysel teyzeye sağlıklı ve huzurlu uzun ömürler diliyorum. Her türlü ihtiyaçlarını karşılamak bizim görevimiz.
Arkadaşımız bizden sonra ziyaret edecek ve ihtiyaçlarını tespit edecekler. Sonrasında da en kısa sürede gereken yapılacaktır ifadelerini kullandı. Ziyaretten dolayı çok mutlu olduğunu belirten Ramazan Kulle, eşim yürümekte sıkıntı çekiyor. Akül, akülü araca ihtiyacımız var. Bu konuda yardımcı olursanız mutlu oluruz. Buraya kadar gelerek bizi mutlu ettiniz. Allah sizden razı olsun diye konuştu.
Tam Adana T V ana haber bülteni sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.